Merhaba arkadaşlar. 5. haftanın ilk dersiyle beraberiz. Geçen hafta yük kayıplarına başlamıştık. Öncelikle sürekli yük kaybı ve daha sonra parçal savağı yük kaybını göstermiştik. Bugünkü dersimizde ise rakortman yük kaybını, ana kanal girişini, kurbu ve eşikte meydana gelen yük kayıplarını inceleyeceğiz. İlk dersimizde bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. İkinci derste bunların Excel ile ilgili çözümlerini yapacağız. Üçüncü derste de bunların projede nasıl gösterileceğini üzerinde duracağız. Şimdi öncelikle ne yapmıştık buna bir bakalım. Öncelikle sürekli yük kaybını işlemiştik. Bunu bulduktan sonra parçal savağı yük kaybını yaptık. Bu haftaki dersimizde ise rakortmanı öncelikle göreceğiz. Rakortman dikdörtgen kesitli bir kanaldan yamuk kesitli bir kanala geçişi sağlar. Bu geçiş sırasında da tabii ki bir yük kaybı meydana gelecektir. Bu yük kaybı da arkadaşlar buradaki H2 ile verdiğimiz KG çarpı V1'in karesi eksi V2'nin karesi bölü 2G. Tabi buradaki yine yük kaybının eksi çıkmamasına dikkat edin. Dolayısıyla bu ikinci kısmı KG çarpı V1'in karesi eksi V2'nin karesi bölü 2G'yi mutlak değer içerisinde almaya çalışın. Çünkü V1 ile V2'nin yeri genişleme ve daralmaya göre farklı olabilir. Dolayısıyla siz ikinci tarafa şayet hızı yüksek olan kısmı yazarsanız bu durumda eksi çıktığını görürsünüz ama eksi yük kaybı olmayacaktır. Bunun da en garantili yöntemi bunu mutlak değer içinde almanızdır. Burada bu geçişi sağlamak için 15 derece ile 27 derece arasında bir geçiş kanalı inşa etmemiz gerekiyor. Burada daralmalarda KG katsayısı 0.3 alınır. Genişlemelerde ise KG katsayısı 0.5 alınacaktır. Bu yük kaybını bulduktan sonra yine her zamanki gibi menba ile mansap arasına Bernoulli denklemini kuruyoruz ve buradaki yük kaybını mansap tarafına ekliyoruz. Buradaki su yüksekliklerini bulduktan sonra buradaki ana kanal girişinin yük kaybını bulacağız. Bu ana kanal girişinin yük kaybını da Excel ile çözerken daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ana kanal girişi yük kaybında arkadaşlar yük kaybı Q ihtiyacın karesi bölü mu çarpı B çarpı D çarpı 1 bölü 2G şeklinde olacak. Burada su alma yapısı ana kanala girerken yapacağımız yapıda bölmeler olabilecek. Bu bölmelerin yanı sıra bu kısımda kapaklar da olacak. Bu kapakların boyutunu yine biz seçeceğiz ve buna göre buradaki yük kaybını hesaplayacağız. Bunun dışında şuradaki kurbu bulmamız gerekecek. Bu kurbu nasıl hesaplayacağız? Kurpta da yine bakın dönüşten meydana gelen yük kaybı var. Yük kaybı formülü burada 0.2 çarpı V3'ün karesi eksi V2'nin karesi bölü 2G formülünden yük kaybını bulacağız. Ve bu yük kaybını yine Bernoulli'de yerine yazdığınız zaman bunu oluşturmuş olacağız. Son olarak eşik kısmında bir yük kaybı olacak bu haftaki derste. Buradaki yük kaybı da bu eşikten meydana gelen bir yük kaybı olacak. Yük kaybını burada gösterdiğimiz formül üzerinden hesaplayıp HK4'ü bulacağız. Yine menba ile mansap arasına Bernoulli yazılacak. Bu Bernoulli'de de yine zeminden bir kot aldığınız zaman menba tarafının değeri V kare bölü 2G artı H yüksekliği olurken mansap tarafında eşik yüksekliği artı buranın yüksekliği artı yük kaybı artı buranın V karesi bölü 2G'si olacak. Bunu da yaptıktan sonra bulduğumuz tüm yük kayıplarına göre hem taban kotlarını hem de su yüzü kotlarını tespit etmeye çalışacağız. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders Excel'de bunların çözümleriyle görüşmek üzere. Hoşçakalın.